Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu devam ettirecek olan sizsiniz. Mustafa Kemal Atatürk, bütün büyük zaferlerin ve savaşların ardında halkın olduğuna yürekten inanan bir liderdir. Kendisinin sevildiğini bilir ve bu sevgiye her zaman karşılık vermiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün başyazarlarından Falih Rıfkı Atay şöyle ifade etmektedir bu durumu. Mustafa Kemal Atatürk, halktan korkan, halkla arasına üniformalı setler çeken diktatörlerin aksine tam bir halk adamıydı. O, asıl kuvvet kaynağının halk olduğunun bilincindeydi. Ara sıra zorluklardan ve güçlüklerden bahsedildiği zaman kendisi şöyle söylerdi. Kalkar, halkın arasına girer ve yeniden başlarım yaptığım işe derdi. Cumhuriyet'in üçüncü yıl dönümü. Ankara şehri köy ve kasabalardan gelen halk yığınlarıyla dolmuş durumda. Tribünlerde Atatürk resmi geçit esnasında kadınlı erkekli çıldırasıya alkışlıyorlar Atatürk'ü. Atatürk tam tribünlerden ayrılacağı zaman halkla arasındaki asker kordonunun kaldırılmasını emrediyor. Yaverin yanından uzaklaştırıyor ve kendisi halkın arasına giriyor. Kollarını iki vatandaşın omzuna koyuyor ve bu şekilde yürümeye başlıyor. Bir ara kendisiyle ilgili görevliler geliyor ve atam acaba artık otomobiline binseniz mi diye rica ediyorlar. Atamız rica eden kişiye dönüyor ve şöyle söylüyor. Mutlaka ki ömrün boyunca sevmişsindir. Peki hiç sevildin mi diyor. Bu bambaşka bir zevk ve duygu diyor. Hele ki aşığın Türk milleti ise diyor atamız. Sonra bu, bu vaziyette bir müddet daha halkın kucağında Taşhan'a kadar yürümeye devam ediyor atamız. bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında yine ikinci katip olarak köşkte çalışan Selim Aru şöyle ifade ediyor. Atatürk hastalık nihayetinde ilerlemiş bir durumda ama halkın moral ve motivasyonunu çok önde tutan bir lider ve onunla ilgili şu ifadeleri kullanıyor. Atatürk yatı Savarona'yı çok seviyor. Doktorları ise yatı sevmiyorlar. Atatürk'ün soğuk algınlığı buna bağlı olarak zatürre olmasından korkuyor doktorları. Çünkü yat gündüzleri sıcak, geceleri serin oluyor. Bu anlamda Atatürk'ü ikna etmeye çalışıyorlar fırsat buldukça. Atamız şöyle söylüyor, o zaman ben Ankara'ya gitmek istiyorum diyor. Beni evime götürün. Ankara'yı evi olarak görüyor atamız. Sonunda Dolmabahçe Sarayı'na gitme hususunda atamızı ikna ediyorlar. Ama bir şekilde diyor atamız, ben diyor kendimi çok halsiz hissediyorum diyor. Nasıl götüreceksiniz, nasıl gideceğim diyor. Doktorları, atam siz merak etmeyin sedyeyle taşırız biz sizi diyorlar. Atatürk sedye kelimesini duyduğu an feveran ediyor. Asla diyor, hayır. Halkıma ben moralini, motivasyonunu bozamam, halkıma böyle gözükemem diyor. Ve onun isteği doğrultusunda kanepe üzerinde bir akşam karanlığında saraya geçiriliyor atamız. Ve kısa bir süre sonra da on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde atamızı sonsuz yol, yolculuğuna uğurluyoruz.
Senin açtığın bu yolda, gösterdiğin hedefler doğrultusunda kararlı adımlarla yürüyoruz atam. Gözün açık kalmasın, gözün arkada kalmasın. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk.